Acele makyaj rutini yalnız böyle 5 dakikada falan yapabileceğiniz bir rutin. Bu Elensilia'nın CPP gözaltı kremini kullanıyorum. Çok çok beğeniyorum. Makyaj altında o kadar güzel duruyor ki nemlendirmesi muazzam. Gün boyu gözlerimin altını nemli tutuyor. Çok beğeniyorum gerçekten. Ve bence kırışıklıklara, morluklara karşı da etkisi kesinlikle var. En sevdiğim özelliklerinden biri de asla milya vesaire yapmıyor. Gözaltımı nemlendirdim. Hemen dudağımı nemlendiriyorum. Bu Vaseline'in şu işkence gibi açılan dudak balmını kullanacağım. Çok güzel nemlendiriyor. Gerçekten elimde bir sürü nemlendirici var ama hep buna gidiyor elim. Şöyle hemen hızlı bir şekilde hop, bunu da sürdüm. Gözaltımı nemlendirdim. Dudaklarımı nemlendirdim. Şimdi olmazsa olmaz tabii ki güneş kremi. Ben bir güneş kremine bağımlı oldum. Evet, Skin 1004 diye <laughs> okuyacağım. Skin 1004 markasının Madagascar Centella Tone Brightening Tone Up Sunscreen güneş kremi SPF 50 ve plus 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 4 plus'lı bir çok güzel bir koruyuculuğu var ve şimdi asıl etkisini şimdi göreceksiniz. Öyle güzel bir ton eşitliyor ki size anlatamam. Öncesinde cildimi nemlendirmiştim tabii ki. Cildimi çok güzel bütünleşiyor ciltle gerçekten. Göz altımla şuradaki farktan anlıyorsunuz nasıl cildimi. Bakar mısınız şu parlaklığa? Evet, şimdi ben şöyle yapıyorum. Önce gözümün üstünü şöyle güzelce kapatıcıyla eşitliyorum. Kapatıcıyla eşitledikten sonra şu Beaulis'in 201 Cinnamon rengi. Şöyle. Evet. Sadece böyle diplerini dolduruyorum ve bırakıyorum. Şöyle de yapalım. Evet, gözleri bu şekilde. Sadece kalem çekiyorum ben. Rimel bazen keyfime kalmış. <laughs> Eğer o gün keyfim yerindeyse rimel de sürüyorum ama çok acelem varsa sadece kapatıcı ve kalemle idare ediyorum. Benim en sevdiğim bir diğer favorim de bu pastelin kaş sabitleme jeli. Şöyle. Sonra dudaklarıma hafif bir belli belirsiz bir çerçeve yapacağım. Onu da bu Kiko'nun dudak kalemiyle yapacağım. Bu 05 numarası. Çok güzel oldu. Clinique'in Black Honey allığını kullanacağım. Bunu çok seviyorum. Gerçekten böyle pigmentini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ve bütün gün kalıcı. Ya bütün gün kalıcı olabilir mi bir allık? Kalıyor. Bu kalıyor. O yüzden çok seviyorum bunu. Şöyle. Ben hala allığı gülerek sürenlerdenim. Mutlu duran bir allık bu. Gerçekten çok seviyorum. Bakar mısınız şu renge? Dudağıma şu L'Oreal'in. Bu da 105 numara Sweet and Salty. Şöyle. İnce olması da çok iyi. Çok rahat sürülüyor.
Ve böyle hiç yer kaplamıyor. Yani at çantaya çık, öyle bir şey. Bunu da sürdük ve son adım olarak gözlerimin altını kapatacağım. Şöyle. Bu da benim yıllardır kullandığım, ara ara değiştirdiğim ama sonra tekrar ona döndüğüm gözaltı kapatıcım. Şöyle bu şekilde ve benim günlük hızlı acele makyajım bu şekilde. Şimdi kullandığım ürünleri şöyle bir makyaj çantasına koyalım. Bakalım neler var. İlk önce Elensilia gözaltı kremi. Aa, şunu unuttum. Bu çok güzel bir şey. Beaulis markasının Spinted Stick Eyeshadow Pencil'ı. Şöyle aydınlatıcı göz kalemi yani. Ben bunu çok seviyorum ve bu da çok kalıcı. Ama bu biraz kurutuyor sürdüğünüz yerleri. Tek problemi o ama çok kalıcı. Şimdi atıyorum Elensilia. Maybelline neydi bu? Eraser Multi-Use Concealer 05 numarası bu arada. Ben bu pembe alt tonlu olanı kullanıyorum. Sabitleme. Tabii ki güneş kremi. Müthiş. Bu L'Oreal'in 105 numarası. Black Honey. Fırça bu Real Technique markasının, numarasını vesaire bilmiyorum ama bu Black Honey de çok güzel çalışıyor. 05 numaralı dudak kalemi. En sonda bunu koyduk. Benim makyaj çantam ve makyaj rutinim bu şekilde sabahları acele gidiyorsam eğer. Benim çıkmam lazım. Bay bay.